Arog neyse işte Gora.
Değil. Serinin 3. filmi.
Evet. Ne biniyor atı berrak tuzuna taşta be.
Sanatsal konuşmanız bittiyse devam edelim mi artık hadi?
Şeye gittik geri.
Arif V216.
Helal olsun. Dur.
Anamızı avradımız.
Ben bunun yüzünden bastım şu an.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk.
Ne oldu gözlerine?
Komik bir olay yaşadım da az önce.
Nasılsınız öncelikle? Bayağıdır görüşemiyoruz.
<laughs> Sayende iyi değiliz.
Yine ne için toplandık?
Niye?
Yine saçma sapan bir.
Ne için toplandık yine?
Bence o kadar emin olmayın.
Ne kardeşim?
Yardım edeceğim ben sana ya. Yardım edeceğim. Hadi sor.
Hadi.
Kelebeklerin Rüyası.
Arkadaşlar size Cem Yılmaz filmlerinden çok güzel bölüm hazırladım.
Cem Yılmaz filmleri.
Evet.
Cem Yılmaz filmi.
<laughs> Hadi bakalım.
Hayret.
İlginç, beklemediğim bir
Ne oldu?
Evet.
şey.
Ay bir de böyle şakacı.
Ne oldu? Yandan çak.
Şakacı ama baştan önce bizi yanlış yönlendirdi.
Evet evet.
Ne dedim baştan önce?
Ne dedin?
Baştan önce. Ne dedim?
Baştan önce.
Kardeşim Cem Yılmaz'ın yazıp yönettiği film olarak düşünmeyin sadece. Farklı yönetmenlerin, senaristlerin oynadığı rolleri de düşünün.
Hı.
Onun repliği olarak da düşünmeyin.
Hı.
Karşılıklı replik de olabilir. Karışık ama öznemiz Cem Yılmaz.
Hı.
Tamam.
Kabul mü?
Kabul.
Beğenmiyorsan bilirsin nereye gittiğini.
Şerif Issı vardı, hatırladın mı? Hı hı.
<laughs>
Sosyal güvenlik uzmanı. Hatırlamadınız mı onu?
Kim o ya?
Ay burayı kesin koyacak.
Hı. Ondan sonra ben 1995'te işe girdim ya 3 sene.
Bir dakika ben hiç
Arada.
İlk sorumla başlıyorum arkadaşlar.
Başla başla.
Babam söylemişti zaten. 20 sene sonra Amerikan mandasına girecekmişiz. Amerikan mandası diye anana demiştir o. O gün.
Bir şey söyleyeceğim. Burada karakteri mi biliyoruz, filmi mi?
Film.
Kabul edeceğim. Ben senin her şeyini kabul edeceğim.
Tamam. Hadi.
O gün.
Hokkabaz.
Yahşi Batı değil mi abi?
Helal olsun sana da.
Yahşi Batı mı?
Hokkabaz diyor ya. Öyle bir şey olabilir.
Evet, babam deyince direkt ona gitti.
İkinci repliğim de şuydu. Meşhur. Aziz üstüne şey yazayım mı? Soğuk içiniz.
Anana sor diyor. <laughs>
<laughs> Evet.
Önce kafasına sıkın. Deyin ki bu bir uyarıdır. Bitireyim. Bir daha yaparsa ayağına sıkarsınız.
Bitirme, bastı. Bitirmek yok kardeşim öyle bir şey.
İpucu vermeyeceğim.
Bitirmek yok, devam et.
Yanlış kesin bu ya. Organize işlerdir.
Doğru.
Karakter. Burada karakter isterim.
Niye istiyorsun abi?
Yok ben. Burada karakter isterim.
Oo. Nün denen bir hıyar varmış.
Yani Müslüm, Müslüm Baba.
<laughs>
Müslüm Baba.
Güzel.
Ne diyorum duymuyor? Müslüm diye bir hıyar var. Daha canlı. Müslüm denen hıyar var.
Ata bin. Git bir daha bin.
Ne biniyor atı berrak düzüne taşta be.
Ses tonu çok güzel Berra.
Brr.
Kemal memelerimi açayım mı lan? Olur mu öyle şey Nazlı? Beden bir tapınak gibidir. Gonca bir gülsün, soldurmam seni. Çok da
<laughs> Neydi bu ya?
yenilerden. Hatta en yenisi.
Erşan Kuneri.
Doğru.
Seyretmedim ki.
Ne oldu? Coştu mu bölüm?
Kardeşim.
Eşesi yerine geldi.
Aynen bak yüzü gülüyor.
Şu an şey gibiyiz. Mourinho'nun geldiği ilk zamanlar gibiyiz. Hani bir şey olacak zannediyoruz. Bakalım olacak mı? Evet.
Ne konuştun la karıyla? Ne konuşacağım? Karı benimle konuştu. Ankara'ya gidince ara falan.
Vizontele.
Karakter.
Fikri.
Mesleği ne?
Terzi bir şey müteahhit lan.
<laughs>
Terzi diyordum abi.
Dedesi kim?
Katırcı Bedri. <laughs> Katırcı Bedri ne zaman daha oldu?
Bedri Ağa.
Katırcı Bedri ne zaman ağa oldu?
Ne yani? Hayvansever bir insandan ağa olamıyor mu?
Şöyle güzel filmler varken gidiyor orada bu neler neler buluyor getiriyor.
Şimdi bu bıçakla ne yapabilirim sizce? Heykel mi? Yok lan ona daha var. Sımsıkı taş gibi, sımsıkı taş gibi. Bugün
Arog.
Ben bastım ya. Vallahi ben bastım bu sefer.
Vallahi demek yok. Devam.
VAR'a gideriz.
Ben bastım lan.
Tamam VAR'a gideriz.
Gitmem kardeşim. Moderatör beni seçti.
Hakkını veririz. Ama bence o.
Karakterin adını sor.
İpucu vereyim. Gora'dakiyle aynı karakter.
Arif mi?
Kaşınma.
Evet.
Moderatör benim. Verdim puan. VAR'a gideceğiz.
And he's had a look at it.
Hızlı olan kazanır. Elini çek orada. Elleri bir, şu elleri bir kaldır mı şu masada? Elleri indir aşağıya.
Bu niye indirmiyor, her şeyi ben yapıyorum da?
Bak anlat. Neyi anlatayım? Tamam yaz. Malı Arap Faik'ten aldım. O gün.
Evet benim yani. Gora.
James Cameron bir devam filmiyle sevenlerine merhaba diyormuş zaten. Doğru mu?
Pek yakında.
Doğru.
En sevdiğim filmidir. Hiç kimse sevmez ama ben çok severim.
Yani her şey çok güzel olacak. Sanki daha.
Onun da anlarım var benim.
Sanatsal konuşmanız bittiyse devam edelim mi artık hadi.
Oğlum ben gözlüksüz de görüyorum ki gözlük benim için bir aksesuar. Kör pezevenkler.
Hokkabaz.
Keşke İskender'le Maradona da konuşsun.
Gözlüklü tek karakteriydi çünkü. Kardeş.
Repliğimi de söyletmedim de sesler üst üste biniyor sonra.
3 avans verdik.
Filmde ağlıyor, dizide ağlıyor, Cem Yılmaz da ağlıyor. Ne istiyorsun?
Arif'in güneş gözlüğünü saymıyorsun yani gözlükten.
Hayır öyle yok. Hepsi Türkçe konuşuyor. Anlamıyorum ki hangisi Türk hangisi yabancı. Bugün.
Gora.
Bugün değil mi?
O gün mü?
Sonra Japon'un...
Yanlış bildi bence.
Lan Japon'la çıkıyor sonra Zeytinburnu'na çıkıyor ya lavuk.
Doğru.
Seni seçtim çünkü sen farklısın. Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Sen Japonsun, akıllı adamsın.
Kutsal taşa tükürdü. Ne yapacaktım? Tulumbadan mı çekecektim? Dur lan zaten.
Gora. <laughs> Bu da Gora. Yaz bir puan da.
Bunun kurgusunu o gün yaparsa ki kendini kaptırıp burada 2 puan verir.
Şeyde, Arok'taki gibi olmadı mı? Bu da gol.
Bu da gol.
O zaman üçü de söyleyeyim. Kalk ulan o masadan koca götlü. Bu masa senin harcın değil. Oraya fidaların Murdoch oturacak. Yüce Tanrım, bugün işlediğim günahlar şunlar. Jesse Gill'in arazi işinden rüşvet. Komşu kızı Mary Lane'i elledik. Az önce de bir 20'lik sakal Mustafa.
İnşallah doğrudur. Yaşlı Batı.
Yani ne olabilir?
Aa,
Fidaların Murdoch.
<laughs> Aynen.
Ne olacak?
doğru lan.
Hokkabaz.
Hiç aklıma gelmedi.
<laughs> Okumaz. Tek gözlüklü karaktere, unutma bunu.
90'larda bir ara PR yapmıştım. Tarkan'ı ilk çıkartanlardanım. Mustafa.
Ben bunun yüzünden bastım şu an.
Onun yardım edeyim mi lan?
Gora değil mi ya bu?
Et. Et yardım et et.
Sakin, tamam. Bunu az önceki cevap mıydı?
Değildi.
Az önce Cem Yılmaz'ın en beğendiğim en iyi film olduğunu iddia etti.
Pek yakında.
<laughs> Helal olsun. Nasıl bildin lan?
En sevdiğim filmi pek yakındadır. Kimse sevmez.
Latte. Buyur ağam diyor.
Latte kaptım ha. Ne ağamı ulan hocam de bari.
Kimse sevmez ama benim en sevdiğim pek yakındadır.
Dürrük.
Dürrük ne ayol?
6000 leva.
Ali Baba ve Yedi Cüceler.
Aa,
Açıldı. Oğlan açıldı. Ama hiç konuşmayın, tamam mı?
öne geçti. Ya, güzel şeyler geldi aklıma konuşacak da konuşamadım.
Ne de?
Evliyim.
<laughs>
Ne Avrupa'sı arkadaş. Dur lan.
Anamızı avradımız.
Ne Avrupa'sı arkadaş? Anasını avradını tamamen algı operasyonu.
Siz de mi robotsunuz? He, robotum. Adım da Terminator. Demir 2,5'u atıyorsun. Sen eğleniyorsun. Ben hallediyorum. Allah nefes alamıyorum.
Kendinden geçti.
Tek nefeste okuyayım dedim de ya yetmedi.
Ne?
Ya bu
Boğuluyor zannettim.
Bir daha okuyayım mı? Bir daha okutma.
Of. Ha, normal evet.
Bir daha okutmayın.
Ne? Ne hatırlamıyorum ki sana gülmekten.
Ay senin ağzını. Siz de mi robotsunuz?
A few moments later.
Of.
Ulan.
Of. Bu Gora ya.
Hayır.
Arog. Neyse işte Gora.
Değil. Serinin 3. filmi.
Ey, dur. Şeye gittikleri.
Arif ve 216.
Helal olsun. Bir daha okumaz.
Yutkunuyor.
Yani kardeşim de bir Arjantin'e gidip varikosel açtırması lazım onu.
Abi var ya, gözleri gözümde, bütün ömrüm boyunca karşısında otururum abi. Aşıkların dostu delilerdir. Sen ne diyorsun lan düdük makarnası? Biz burada deliliğin onur ve şerefini kurtarmaya çalışıyoruz.
Bu sanki şu ana kadar çıkmamış filmlerden biri.
Çıkmış ve bir platforma yapmış olduğu filmlerden. İlk defa platformda çıktı.
Hmm.
Bastım.
Söyle. 5, 4
Kare komik filmler.
Doğru. Hangi seri?
seri. 4 tane film var orada. Birini söylemen lazım.
Bak az önce repliklerde çok geçirdim. Neyin onurunu ve şerefini kurtarıyorlardı?
Deli.
Helal olsun. Hani biliyor bak onu.
Biliyor biliyor.
Bu arada bu deli olan şeyi de çok güzel. Taksici Güven. En sonunda diyor ya filmin başında işte gözleri gözümün önünde. O kız da işte yemek yediriyor hesabı.
Evet kardeşim.
Güzel. Kardeşim sen böyle duygusal şeyleri seviyorsun diye anekdot vermek istedim sana.
Teşekkür ederim. Ben severim.
Dikkat ettiysen ona hiç bakmadım.
Niye biz sevmiyor muyuz?
Sen git şey oyna.
Duygusuz.
Bir kol bulduk. Hayatımız ne hale geldi? 5, 4, 3, 2, 1,
Sıkıyor ya şey ne? Ali Baba'daki Ali Baba.
Bir.
0. Acele etme.
Aa!
Evet.
Tüh!
Bu komik değil. Komedi filmi değil bu.
Söyleyeyim mi?
Yönetmeni söyleyeyim, onu bilemeyecek.
Söyleyeyim mi?
Sus.
Yavuz Turgut. Dur, şu replikleri boşa mı yazdım lan ben?
Çetin Tekindor oynuyor.
Evet, dur.
Aa!
Bu mu ipucun? Bir replik daha yok mu?
Hayır ulan dur.
Mm-mm.
Haydi.
Gidelim haydi hay.
Haydi. Haydi.
Neydi lan bunun adı?
Haydi.
Aa! 5, 4, 3, 2, 1.
İftarlık gazoz değil.
Av mevsimi.
Neydi lan öbürü? Alma hepsini.
<laughs> Çetin Tekindor dedim oğlum.
Puanı o günüme verdim.
Allah razı olsun.
Av mevsimi İdris. Güzel avrat otu nedir bilir misin?
Şöyle.
Aynen. Bu da zor.
Hı.
Komedi değil.
Hı.
Görünmez rüzgarınla bizi alemden süpürürsün. Hatırla Rabbim, sen nasıl da sık unutulursun. Mustafa Kemal'e. Ardından bir de Tokat türküsü gelir. Hey 15'li 15'li diye.
Yılmaz Erdoğan'la oynadığı filmden bahsediyorsun.
Russell Crowe ipucu.
Tamam Yılmaz lan bastım ve Yılmaz Erdoğan'la oynadığı filmden dedi.
Tamam. Filmin adını rica edelim.
5. Say. Mustafa say.
5, 4, 3, 2, 1.
Filmin adı gitti valla.
Bitti. Bir ipucu daha alabilir miyim? Filmin baş harfini söylesem bileceğim.
Hayır. Sen de bastın. Hayır. Vermem.
Bastın abi.
Haksızlığa karşı susan dilsiz şeytandır.
Evet. Evet ipucunu ikimiz de alıyoruz şu anda. Ya filmi hatırladık da adını Bulutların Altında mıydı?
Filmi evet. Baş harfini söyle ya.
Neydi? Zamazingo'ydu ya.
Baş harfini söyle ya sadece.
Juventus'a gol atan forvetlerimizden birinin adı.
Ne? Bizim Türkiye'nin.
Galatasaray. Türkiye'nin Juventus.
Sizin oğlum. O zaman bizim olmuyor.
Ulan Fener Juventus'ta mı oynadı? Fener.
Az önce duydun mu? Aklına Kenan Yıldız geldi.
<laughs> Kenan Yıldız geldi.
Ken diye başlıyor. <laughs>
Kayseri'de de oynadı son zamanlarında. Şu anda 40 yaşında Sarıyer'de falan oynuyor.
Umut treni.
Ne Umut?
Bulutu. Yolcusu.
Büyük Umut.
<laughs> Son Umut ulan.
Sonu.
<laughs>
Orta Diviner.
Umut Treni.
Aynen.
Canım tanıştırayım. İranlı ünlü yönetmen Amin Feryadi.
Şaka.
Erşan Kuneri. İlk sezon.
Bu arada Cem Yılmaz filmi değil bu da.
Dizisi.
Her geçiyor diyorum geçiyorum yani.
Ben film demedim ama.
Film demedi bu arada.
Cem Yılmaz filmlerinden dedi.
Özne Cem Yılmaz dedim burada.
Neyse. Göreceğiz. Burayı da replay getireceğim.
Size Cem Yılmaz filmlerinden çok güzel bölüm hazırladım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ikinci Erşan Kuneri yalnız. İlkinde neredeydi aklı?
Evet tabii de.
İlkinde neredeydi aklı?
Ya ses etmiyorum kardeşim de iş cılkı çıktı yani.
Orada itiraz edecek. Çok güzel kızsın. Bence ikimizi yakıştıranlar kafayı yemiş. Espri değil, gerçek. Bence de. Espri mi gerçek mi? Yok, kafayı yemişler bence de. Bende daha ne espriler var. Dayının ön dişleri yok. Son filmi bu bir platforma yapıldı. Son film.
Kara komik filmlerin birincisi işte. Dişleri olmayan şey.
Ulan adını unuttum ya filmin.
Isaac.
Ondan karakter türetip film yaptı.
He, o dur adını bilmiyorum.
Bir Netflix filmi.
Isaac.
Isaac karakter de.
Bilmiyorum kardeşim.
Karakteri ilk kara komik filmlerde gördük, doğru.
Bu da söyleyemeyecek.
Olsun. Ben ona yardımcı olurum.
Unuttum ben adını ya.
Otellerde kapıya asılır ya. Hani kimse girmesin diye. Ne yazar orada?
Do not disturb.
Do Not Disturb.
Bravo. Bu kadar. Mustafa'cığım puanını aldın.
Teşekkür ederim. Do Not Disturb.
İçine siniyor mu böyle yarışma?
Ne yapayım kardeşim? Yönetmen o.
Hı.
Beğenmiyor musun puanı? Geri alabilirim.
Yok bende hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Bende.
Yani polemiğe girme sen onunla. Sen buraya bak. Tabure barın bel kemiğidir.
Her şey çok güzel olacak.
Bilemiyorum Altan.
Kızım tabure barın bel kemiğidir ya. Açacağız diyoruz, açacağız işte. Açacağım.
Son soru. Havada bir tane sen bunu söyledin ama böyle çok araya kaynadı. Bakalım bilebilecek misin? Hocam akşam Dünya Kupası finalinde maçı var.
Bastım zaten.
Söyle.
İftarlık gazoz.
Helal olsun kardeşim. Bildi. Emeğe saygı. Nasıldı? Bunları beğendim. Biraz daha iyi miydi?
Bunu evet. Bunu sevdik.
İlk bölümümüzün sonuna geldik.
Bunu sevdik.
Var mı yorumun kardeşim?
Çok teşekkür ederiz.
Bunu umarım sen de beğenmişsindir.
Devam ki. Ben de memnun kaldım. Bir dahakine festival filmleri bekliyorum <laughs> senden.
Merak etme, onları halledeceğiz. İkinci bölüme geçiyoruz.
Evet.
Geçelim.
Bodrum'da bir bar açacaksınız.
Ha işte.
Barda karşılama, barın yüzü, PR, sosyal medyadan patlatacak. Bir de oraya müdür atayacaksınız. Kime atardınız? Altan mı, Aziz Vefa mı?
Aziz Vefa.
Ama size böyle fırlama bir lazım değil mi?
Altan bence.
Ya yolda değişecek zaten.
Altan Altan.
Altan mı, Arif Işık mı?
Altan. Arif Işık ya.
Arif Işık bak gene erken verdi. Bence Arif Işık'ta kalırız. Her türlü piç.
Arif mi, Isaac mi?
Arif.
Arif mi, Hokkabaz İskender mi?
Arif tabii ki ya.
Kalacağız. Ben de <laughs> diyorum bak yanlış yaptı. En başta verdi Arif'i.
Arif mi? Müslüm mü?
Müslüm olmaz abi organizasyon.
Müslüm denen bir...
Arif.
Müslüm ne yapacak? Çeker vurur orada ters bir şey olursa.
Arif mi? İdris mi? Av mevsimi.
O çok aklıma gelmedi benim ya.
Peki, zorlara geçiyorum o zaman.
Arif.
Arif mi? Erşan Kuneri mi?
Arif.
Bence Erşan da olur ya.
Arif. Yani şimdi ne yapacağız? O oteli porno otelinden mi çevireceğiz ya?
O da
Müşteri gerekmiyor mu oğlum bize?
Müşteri <laughs> gelen müşteri.
Gerçi Arif de esnaf adam yani.
Şey yapacak halimiz yok müşteriyi.
Erşan da yalnız şeyci, partici.
Evet.
Tamam.
Bilemedim. Hadi Erşan diyelim de değiştirmesi kolay olsun.
Erşan. Tamam. Erşan.
Şimdi Arif'i değiştirmek çok zor oluyor.
Tamam. Evet.
Benim favorim geliyor. Yönlendirmiş olmayayım da size.
Söyle. Fikri.
Erşan Kuneri mi? Müteahhit Fikri mi?
Fikri. Biz bunu daha önce de Fikri olarak seçmiştik. Yine Fikri.
Gene Fikri aynen.
Fikri mi? Taksici Güven mi?
Fikri.
Taksici Güven kimdi lan?
Şeydeki işte. Karakomik'tekini soruyor.
He. Fikri oğlum.
Fikri mi? İftarlık gazoz Cibar Kemal mi?
Fikri.
Yani sizin bu müteahhit Fikri olan aşkınız beni benden alıyor.
Fikri abi biz de Fikri'deyiz. Öncekinde Fikri seçmiştik.
Severiz.
Fikri'yi ne yaptık biz? Barista yaptık galiba.
Barista mı yaptık? Bir şey yaptık. Öyle bir şey yaptık.
Barista mı yaptı?
Fikri'yi barista yaptık ya.
Aynen aynen. Fikri iyidir ya.
Fikri değil mi?
Aynen.
Fikri.
Kardeşim.
Orada bara gelenlerle muhabbet edecek.
Zaten işte Fikri'nin zaten baristalık şeyinden hani esnaf tecrübesi de oldu.
Otele gelenlere nereden geliyorsunuz? Aşağı ayrancı, yukarı ayrancı.
Aynen.
Orayı anlatır. Bedri Ağa'nın torunu falan
Hı-hı.
Tabii tabii.
bunları anlatır.
Aynen.
Bedra'nın torununun mekanı.
Arkadaşlar bence mükemmel bir bölüm oldu.
Teşekkür ederiz kardeşim. Bu sefer
Evet.
Gerek yapım gerek
mantıklı bir bölüm için geldik.
Evet.
yönetim. Üçüncü bölümde festival filmleri zaten. Hazır mısın?
Çok teşekkür ederiz. Kaliteli içeriklerin için. Devamını bekliyoruz.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Eyvallah.